Bahar ayında çıkmanın, çıplak kızlara bakmanın, tutup memelerini sıkmanın günahı var mıdır hocam?
Vallahi oğlum açık saçık giydiyse, kendisi gönül verdiyse, isteyerek yanına geldiyse günahı yoktur oğlum.
Beni çok sevdiyse, gelip koynuma girdiyse, kendi rızasıyla verdiyse günahı var mıdır hocam?
Oğlum inan ki sıkı sıkı tutturuyorsa, bacağı omzuna attırıyorsa, altına kendisi yatıyorsa günahı yoktur oğlum.
Her tarafı görmenin, kaldırıp eline vermenin, sonra içine gömmenin günahı var mıdır hocam?
Kızın aklı başındaysa, on sekiz on dokuz yaşındaysa, içine rahatça alıyorsa günahı yoktur oğlum.
Derelerde seller aktıysa, baharda yeller estiyse, zorlanmadan aldıysa günahı var mıdır hocam?
Omuzda bacak ise, kızın arası sıcak ise, eğer rahat ediyorsa günahı vallahi yoktur oğlum.